Merhaba, ben Damla Arı. yirmi yıl aşkın bu mesleğin içerisindeyim. Bir aile salonumuz var. Salonumuzda en çok topuz yapılıyor ve benim de en büyük uzmanlık alanım topuz yapmak. Yıllardır büyük bir zevkle izlediğim HAIRiST benim için vizyonumu geliştirmek açısından çok önemliydi. Hala da heyecanla seyretmekten zevk alıyorum. üç yıldır izlemek için gün sayarken bu yıl sahnede olabilmek benim için çok heyecan verici. Tutkuyla ve heyecanla saçlarımı taramak istiyorum. Heyecanımıza ve tutkumuza lütfen ortak olun. Hepinizi orada görmek istiyoruz.